Abonelerim, ee, bugün sizlerle birlikte başlıkta görmüş olduğunuz gibi gerçek hayattaki kendimi yapacağım. Ee, ama belki bana tam benzemeyebilir, benzeyebilir, ben emin değilim yani. Neyse, o zaman videomuza geçelim. Evet, geçelim. Şimdilik benim boyum şu kadar bir şey olması lazım. Oha, oyun dondu. Bir dakika. Evet, oyunun donması da e, oyun buglanmıştı. Oyun donması bitti. Oyuna tekrar girdim. Evet, benim boyum e, yani ben bir çocuk olduğum için, yani koca olmadığım için, koca derken e, yanlış anlamayın şimdi. Koca boylu olmadığım için, gençler yirmi yaşında falan olmadığım için benim boyum şu şekil diyebilirim. Bir dakika, ışığı açayım. Gece ışığında mı değil. Biraz da oyun karardı da. Evet, geçelim. Ne diyorum ya, <laughs> zaten geçtik. Benim boyum bu şekilde. Rengime geldiğimizde de rengim bu. Esmerim. Ee, esmerim yani. Saçım kısa. Bu değil. Tabii kulaklarım o kadar belli de değil. Bu hiç değil. Benim saçım düz de değil. Kıvırcık da değil. Orta gibi bir şey. Bu hiç değil. O kadar da kısa değil yani. Bu olamaz. Çok uzun. Ee, benim omzuma değil de yani omzumun bir altına gelen bir saç modeli. Bu hiç değil. Bu da değil. Bu değil. Değil. Ben size e, bakıyorum şu anda şöyle. Değil bunlar. Değil, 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 değil. Bu olabilirdi aslında ama benim kaküllerim kısa değil. Kaküllerim var ama uzun, e, ağzıma kadar geliyor kaküllerim. Ben uzun seviyorum. Kısa bana yakışmıyor. Bu hiç olamaz. Biliyor zaten, e, demiştim zaten. Bu da olamaz. Bu hiç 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 hiç. Lav, kendime bir saç bulamıyorum. Eskiden saçım böyleydi. Kestirdim. Bu olamaz zaten. Bu hiç olamaz. Bu olabilir ama. Ama gerçekten karakterim diye değil. Bu olabilir çünkü ee, kakülü falan da benim için uygun. Bu birazcık daha uzun. Tam şunun kadar olması lazım benim saçım. Bu örgü için, ya örgülü değil de şunu. Ben örgü sevmem, açık saç severim. O yüzden bunu diyeceğim. Ben saçımda boya var benim şu anda. Ama boyamın rengini de söylemeyeceğim. Gerçek saç rengim siyah. Siyah yapalım. O kadar da siyah değil, şu kadar siyah filan. Evet, benim ee, şey kirpiklerim hiç yok.
Şu kadar filan, yani bu kadar olsun diyelim. Kirpiklerim çünkü hiç yok benim. Var ama e, böyle uzun değil anlamında. Uzun değil yani. Şimdi geldik burnumuza. Burnum, burnu geç zaten. Burun bu <laughs> olsun gitsin işte. Burun rengim genellikle e, bu e, ten rengimle aynı olur diye düşünüyorum. Her neyse devam edelim. Bu arada kapı sesi için çok özür dilerim. Neyse, ağzım zaten normal. Ben yine de bu yapacağım ama. Çünkü birazcık tatlıyımdır. Ama bana göre tatlıyım ben. Size göre mi bilmiyorum. Size göre tatlı mıyım diye. Evet, ağzımı yaptık. Kaş rengim de siyah. Böyle böyle ha, siyah. Evet, çilim yok. Yanak kızarıklığım yok. Evet.
Created with free version for non-commercial use.
Üstümüze geldiğimizde de üstüme en uygun, yani benim üstüme benzeyen bir üstüm var. Aslında var. Bakınıyorum. Bakınıyorum. Evet. Evet, bakınıyorum. Bakınıyorum. Şu var aslında bende. Ben yine de bir bakınayım, ne olur ne olmaz gözümden bir şey kaçar yani. Olmaz yani. Olmaz öyle şey. Evet. Yok bunlardan. Bende yok. İkinciye geldiğimizde hiç yok. Bunlar hiç olmaz. Buraya geldiğimizde de şu var. Bu var. Bu hiç yok. Bu da yok. Bu da yok. Bu da yok. Bu da yok. <laughs> Benim hiçbir şeyim yok abicim ya. Bu var aslında. Yok. Var aslında ama biraz benziyor. Ben elbise giydirmesem ne yapsam bilemedim. Şu var ama. Bu var. Ama olmaz. Ben mecbur pembe yapacağım. Çünkü bende bu var sadece. Şapkalara geldiğimizde de benim böyle şapkalarım yok. Benim böyle şapkalarım da hiç yok. Bunlar hiç yok zaten. Berem var siyah. Bir tane pomponlu var ikili. Ama pomponlu bir şey yok burada. Pomponlu olmadığı için ben e, bunu takınacağım. Evet, bunu takınacağım. Çünkü pomponum yok. Pompon yok ama yine de siyah yani. Aslında var benim bir tane daha. Pembe var. Bu var. Bakayım bir daha var mı? Yok. Pembe bu var bende. O zaman ben de pembe takınırım. Bu hiç olmaz. Neyse. Her neyse bunu takınayım ben.
Created with free version for non-commercial use.
Bakayım buralarda bir şey var mı? Belki vardır buralardan benim bir şeyim. Yok.
Buradan bir şeyim yok. Buradan hiç yok. Buradan da yok. Bu gözlüğüm var ama öyle normal takılacak gözlüklerden değil. Evet. Bunlar geç. Geç. Burada ne var? Maske var. <laughs> O herkeste var canım. Neyse bakalım bakalım bakalım. Benim uygun, bana uygun bir şey var mı? Maske var. Slime'ım yok. Hiçbir şeyim yok. Gerçi şunu diyebilirim. Hiçbir şeyim yok. Maskem var sadece. O da bu renk. Takılmayacağım. Evet, ben kendimi yaptım. Şu anda video altı dakika sürmüş. Özür dilerim bu kadar kısa olduğu için. Gördüğünüz gibi darararın. Bu da nerede o? Heh, bu da Bella'mız. Bella'm, seni çok seviyorum. Sonsuz aşkımsın. Evet, ben şu anda kendimi yaptım. Ee, bir buna bak. Bir de yanına kendi karakterimi yapayım hemen. Hızlıca yaparım. Merak etmeyin. Normal oyunda kullandığım karakter karşılaştırma yapacağız. Evet, bunu seç. Seç kahverengi değil. Bu renkte filan da. Göz rengi bu, bu yapıyorum genellikle. Bu, bu da kırmızı, bu şu renk bir şey. Evet. Koyu yapacağım. Evet. Alsın. Evet. Yanak kızarıklığım. Evet. Rengi bu. Bir de şey çil. Çilim de bu. Ve rengi bu. Ve aynı üstü giydireceğim. Evet.
Created with free version for non-commercial use.
Arasındaki e, şeye bakın. Ya genelde bence benziyor. Benziyor bence. Bu arada ben saçı yanlış seçtim ha. Saçı doğru yapıp geliyorum. Evet, saçım doğru. Arasındaki karşılaştırma ne sizce, yorumlara yazın lütfen. Ve bu video eğer çok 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 beğeni gelirse ee, ne yapsam hiçbir şey yapmayacağım. Ee, ama yorumlarınızı bekliyorum lütfen. Yeni videolar da gelecek. Hoşçakalın. Hoşçakalın. Ne diyorum ya? Hoşçakalın. Öptüm.